Evet, e, bugün sanıyorum ayın on dokuzu, e, ikinci bölüm. Bugün e, az kişi olduğumuz için e, ikinci bölümü e, yalnız yapmaya karar verdim. Ama yalnız olmadığımı biliyorum diye düşünüyorum. E, ben ikinci sayfa ilk paragrafı okuyacağım. Büyük düzen büyük ışıktır. Birin diriliğinde bu ışık yanar. Her dünya ilmi huzur olandır da yol olmak için güçlenmek de gerekir. Hadim ilmi, ilmi her yürek tanımaz da hadim tabiatı her yürek tanır. Hadim sözcüğü birin diline aittir. Her yücede bu dil vardır. Hangi yürek zaman ilmini birleşikten dillerse onun zaman ilminde hak vardır. Ama zaman ilmini yürek kodları ile diller de hakim olamazsa onun kürsüsünde zarar vardır. Zarara engel olmak için altın ten her yürekte ışık olur ve yol açar. Birleş der. Eğer hakiki yücelikler birlikte iseler hakiki yürek dillenir. Evet, şimdi Sultanlık kitabının öz akışla e, yazıldığını söylemiştik. Avukat Nezire Selçuk tarafından kaleme alınan bir kitaptı. E, gördüğünüz gibi okudum bu bölümü. E, enerji yoğun, değişik e, kelimeler var. Biz buna kodlar diyoruz. Ve farklı bir dil ama e, biraz da şiirsel bir dil diyebiliriz. E, bir akış halinde olan bir dil. E, bilgi içeriyor ve yoğun bilgi içeriyor. E, örneğin hadim dedi. Mesela hadim bizim e, bilgimizde olmayan bir kelime değil mi? Ama bu dil birin diline aittir dendi. Bir birleşik insanlık realitesi. Yani e, dünya planında insanlığa hizmet için bir araya gelen insanlar. İnsanlığa hizmetten kastımız daha güzel bir, e, daha güzel yarınlar, daha güzel bir dünya için çalışan insanlar. Bunların e, bir masa etrafında olmaları gerekmiyor tabii. Dünyanın her yerinde, hatta dünya dışında da e, yani bedenlerini bırakıp göçtükten sonra da görev taşıyor olabilirler. Büyük düzen büyük ışıktır. Ee, evet, şimdi yaratımda e, sistem, nizam ve düzenden bahsediyoruz. Yani yaratımın üç ayağı var. E, bu bir sistem, bir tertip yapılıyor e, ve bu e, yasalar kapsamında yaratım gerçekleşiyor. Yaratım dediğimiz yani benim e, hani mutfakta unla yumurta bir araya getirip kek yapmamdan öte ya da yarınlarımızda kaderimizi yazmamızdan öte e, dünyalar yaratmak, yeni e, kürzler, gürzler, e, galaksiler, planetler yaratmak, olan var olan dünyayı yeniden daha e, güzel bir şekilde e, yeniden e, mayalayabilmek, onu tohumlayabilmekten bahsediyoruz. İşte bu büyük düzeni e, kim yapacak? E, büyük bir ışık yapacak. E, yani e, küçük küçük ışıklar küçük küçük işler yapıyor diyelim ve büyük düzende e, büyük ışıkların yaptığı bir şey. Büyük ışık ne demek? Yani küçük küçük ışıkların bir araya gelmesi demek mesela. Veya e, bir yüce, öyle bir yüce olsun ki o bütün insanlığa örnek bir kişi olsun. Mesela Nelson Mandela geldi şu an aklıma. Büyük bir ışık. Öyle değil mi? Gandhi insanlık adına çalışmış. O da büyük bir ışık. Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre, yani bütün insanlığa hizmet etmiş yüceler. Ee, birin diriliğinde bu ışık yanar. Birin diriliği, yani dünya planında diri olan insanlar bu ışığa yakabilirler. Ee, diri olan insan ne demekti? Ee, iyi ve kötüyü e, birleştirebilen, iyi ve kötü nasıl birleşir? Ee, ilim yaparsak birleşir. Çünkü kötü ilim yapmazsak eğer iyiyi e, yener, alt eder ve onu yok eder. E, ne iyiyi ne de kötüyü yok etmeden ikisinin gücünü de birleştirebilen e, gerçek insan budur işte. İşte bu güç zaten bu iki e, kutupta. Sadece iyi olursak yarımız, kötü olursak e, gene yarımız. Ama iyi olup kötülüğü kontrol edebilirsek bütünüz. İşte insanın kendini hak edişi aslında bütünlenişi anlamına geliyor. Hazreti Muhammed ne demiş? Ben şeytanımı e, e, ehlileştirdim, Müslüman ettim. Yani onu e, kontrolüm altına aldım demek istiyor. E, ve şeytan e, biziz. İnsandan başka bir şeytan yok. O da bizim bir gölge yanımız. E, öyle değil mi? Jung prensiplerine bakarsak yani gölge yanlarımız vardı bizim, olumsuz, negatif gibi gözüken ama iyiliği de e, yücelten, daha iyi yapan e, bir takım gölge yanlarımız vardı. Onları da kontrol edersek güçleniyorduk. İşte aynen onun gibi.
Hadim ilmi her yürek tanımaz da hadim tabiatı her yürek tanır. İlim ne, tabiat ne? Şimdi hadim, H A D I M. Ben hadimi bilmiyorum. Yani dünyasal bilincimle bugün hadim diye bir kelime görmedim. Ama ne diyor? Birin diline aittir. Birleşik insanlık realitesi diline aittir. Yani bugüne kadar da duymadım ama demek ki bu hadim kelimesi bende mevcut. Ama ben bilmiyorum. Bildiğimi bilmiyorum. Ee, unutmuş olabilir miyim? Hatırlayacak mıyım? Ee, yoksa bende e, var, e, görmediğim, bilmediğim için onu şimdi bu zamanda var etmem mi gerekiyor? E, hadim ilmi bilemez ama hadim tabiatı bilir diyor. E, yani sol ve sağ kontrol edemiyoruz ama tabiat dediğimiz birleşimdir. Yani bitki, hayvan ve tüm insanlar aslında tabiat, tabiattır. Biz de tabiatız, dünyanın tabiatıyız. Hepimizin e, bir birleşimi söz konusu. İşte e, ilmi bilmeyebiliriz ama birleşiği tanırız. Çünkü hepimiz aslında bu birleşimin içinde varız. Hepimiz birliğiz. Bitki ve hayvan da bizden ayrı değil. E, hadim sözcüğünü nasıl tanımlayabiliriz? H, D, I, M. H, hakimin ha'sı olabilir. Bu bir koddur. H, hak etmenin ha'sı olabilir. Hak olabilir. D, düzen. Yani düzen kuruluşunu hak eden, im, iman. İman edenlerin düzen kuruluşunu hak edenleri olabilir. Şimdi bu kodları ben kendimce açtım. Çünkü birin dilinde bu vardı. Benim de şu an dilime bu geldi. Ama başka kişilerin farklı e, açılımları olabilir. E, mesela İ ilim olabilir. M mahrek olabilir. Öyle değil mi? Yani hakim olanların e, diri ilimle mahrek olabilmeleri anlamına da gelebilir. İşte bu kodları, e, ses kodları yaratımın şifreleridir ve herkes kendince bunları anlamlandırır. O nedenle e, Sultanlık kitabını okurken hepimiz kendimizce açıklıyoruz. Yani burada mutlak e, ha illaki hakim de olmayabilir, hak da olabilir. E, Ya da e, har olabilir, har. E, dolayısıyla burada yanlış yok. Kimine göre hardır, kimine göre haktır. Çünkü hepimizin görevleri ayrıdır. Ama hepimiz insanlık için çalışıyoruz. Yani e, bir takım e, saatin hani içinde böyle kurgulu e, şeyler vardır, yuvarlak dönen e, mekanizmalar. Yani her birimiz işte o dönen mekanizmayız ama hepimiz birleştiğimizde e, dünya olarak, insanlık olarak e, daha güzel günler için çalışmaktayız. Bu çalışma da aslında yaratım çalışmasıdır. Yani insanın e, yaratımda e, söz sahibi olabilmesi için kendi rüştünü kanıtlamasıdır bir yerde. Hangi yürek zaman ilmini birleşikten dillerse onun zaman ilminde hak vardır. Ama zaman ilmini yürek kodları ile diller de hakim olamazsa onun kürsüsünde zarar vardır. Hmm. O zaman e, bazılarımız e, bu yaratım çalışmasında e, yürek yani o birleşimi dilliyoruz. Bazılarımız da e, bu çalışmada yokuz. Neden yokuz? Çünkü zarar et, edebiliriz. E, bakın onun kürsüsünde zarar vardır diyor. E, neden hakim olamazsak zarar ederiz. Yani e, sanki bir işi yapmaya e, koyulduk ama o işte başarısız olmak gibi. E, fakat bu çok önemli bir görev. İnsanlık adına e, güzel bir dünya için görev taşıyoruz. Zarar etmememiz lazım. Bugüne kadar belki hep zarar edildi. Belki bütün sıkıntılar bu zararlardan dolayı oluştu. Ama artık insan bilendir. İyi ve kötüyü biliyoruz. Daha güzel bir dünya nasıl kurulabilir? Bunun bilincindeyiz. O zaman artık biz zarar etmeyiz. Herkesin, bütünün hayrına olan işleri yapabiliriz, yapmalıyız da. Artık bunun için çalışıyoruz. Dünya insanlığı artık zarar etmeden bilmek istiyor. E, zarar edersek ne oluyor? Bu merdivenin basamaklarını çıkar gibi e, zarar ettiğimiz zaman düşüyoruz. E, düşüyoruz, daha aşağı gene iniyoruz. Bu bizi küçültüyor. Işığımız kırılıyor. Yani insanlık, e, pardon, heh, e, insanlık çalışmamızda başarısız olmuş oluyoruz. Dolayısıyla zarar etmeden bilmek, gerçeği bilmek, hakikiyeti bilmek, sırları açmak. E, bugüne kadar e, ne kadar sır açıldı, e, kaç kişi açtı, açabildi.
Hacı Bektaş Veliler, Mevlana'lar, Yunuslar, e, öyle değil mi? E, onlar bu sırları açmaya çalıştılar. E, kendilerine döndüler, e, iç seslerini duymaya çalıştılar, sessizlikte kaldılar. E, Hacı Bektaş, e, Ahmet Yesevi örneğin mağaraya, değil mi, bir kuyu kazdırdı, kendini orada hapsetti, inzivaya çekildi yani. E, artık işte bunlar olmadan her insanın kendini e, bilebileceği, gerçeği e, kendinden kendine açabileceği bir dünya günü. Artık bugün e, bu dünya gününe geldik tüm insanlık. E, kıyamet de bu zaten. E, bilme haline gelmek, e, yaradan olmak, yarattığımızı fark etmek, ağzımızdan çıkan sözlere dikkat etmek, e, ağzımızdan çıkan sözlerin kelam olduğunu e, anlamak. Bunlar bizim uyanışımız aslında ve kıyametimiz. Bu zararı engel olmak için e, altın ten diye bir şey var. İşte e, hani Allah'ın rahmeti gibi bir şey değil mi? E, hediye hediye verilmiş gibi sanki bize. Böyle bir altın ten var. O altın ten her yürekte ışık olur ve yol açar. Birleş der. Eğer hakiki yücelikler birlikte iseler, hakiki yürek dillenir. O zaman bizim tek yapmamız gereken birleşmek. Ee, yani birleşmek nasıl olacak? Hmm, bunu da aslında iyi e, saptamamız lazım. Yani birleşmek bir kere hiçlik, yok oluş değil. Birleşmek demek e, ben varım ama ben varsam herkes de var diyebilmek. Hepimiz varız. Hepimiz insanlarız ama bir tek insanlığız. Hepimiz sevgiyiz. Hepimiz barışız. Barış için bu çalışmayı yapıyoruz. Evet, bir arkadaşım geldi. Ben de burada keseyim. <laughs> Ee, teşekkür ediyorum katılan arkadaşlarıma. Muharrem, teşekkür.